Arkadaşlar evet, bir grup başkan vekillerimizin bir talebi vardı. Samsunspor'umuzun maçına gitmek üzere gri pasaport, yurt dışına gitmek üzere pasaport talepleri var destek olması için. Bunu da gündem oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimize aldık arkadaşlar. Gündemimizin birinci maddesi dolu kadro değişiklikleri var arkadaşlar. Personel Müdürlüğü'nden gelen insan kaynaklarından sizlerde dağıtıldı. Komisyona havale etmeden bunu oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizin ikinci maddesi ruhsat harçları ile ilgili, bizim harçlarla ilgili bir Mali Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün teklifi var. Bunu da Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi 2026 yılı ücret ve gelir tarifeleriyle ilgili Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifi var. Bunu da Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi ödenek aktarımı ile ilgili Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yine bir teklif var, sizlere dağıtıldı. Bunu da Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Beşinci maddesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün yönetmelik değişikliği ile ilgili teklifi var. Bunu da Hukuk Komisyonu havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin altıncı maddesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün yine yönetmelik değişikliği ile ilgili teklifi var. Bunu da Hukuk Komisyonu havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler... Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün yine yönetmelik değişikliği ile ilgili teklifi var. Bunu da Hukuk Komisyonu havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 7. maddesi Afet İşleri Müdürlüğü'nün hukuk yine yönetmelik değişikliği ilgili teklifi var. Bunu da Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 8. maddesi Satış ve devirle ilgili Emlak İstikrar Müdürlüğü'nün bir teklifi var. Bunu da Plan Bütçe Komisyonu'na...
Başkanım, bir müsaade eder misiniz? Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi 8 ile 18 arası zaten içerik olarak 3 aşağı 5 yukarı aynı. İsterseniz hepsini birlikten de oylayabiliriz. Ancak burada benim bir ricam olacak. Şimdi bu muhtemelen Plan Bütçe Komisyonu'na gelecek, bizim komisyonumuza. Ama gelmeden önce acaba şöyle bir çalışma mümkün mü? Yani biz meclise ilk açtığımız tarih olan 1.4.2024 tarihinden bugüne kadar arsa satışları ile ilgili aldığımız kararlar, yani kaç tane arsayla, kaç tane gayrimenkulün satışına karar aldık. Bunlardan kaç tanesi satıldı? Bizden önce karara bağlanmış ve satışı beklenen arsalar var mı? Gayrimenkuller var mı? Varsa bunların ekspertiz değerleri nelerdir? Bunlarla ilgili bir bilgi bize verirse ilgili müdürümüz, bizim de karar alma konusundaki şeyimiz, iştahımız da artacaktır ya da azalacaktır ona göre. Teşekkür ediyorum.
Tamam arkadaşlar, onu komisyon toplantısında arkadaşlar sizlerle gerekli açıklamayı da yapar.
8-18.
Bu 8'de Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
8 ile 18.
8-18 arası başkanım.
8 ile 18 arası.
9, gerisi hep
Evet, 18'e kadar.
İmar.
18'e kadar.
18'e kadar arkadaşlar, 9'dan itibaren 18'e kadar Plan Bütçe Komisyonu'na komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimize okuttuğum gündeme aldığımız yine ödenek aktarılması ile ilgili teklifi de Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Pasaport talebiyle ilgili teklifimiz Gençlik ve Spor ve Hukuk İşleri Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Saygıdeğer meclis üyeleri, 3-4 ayın 3'ü 4'ü çarşamba ve perşembe günleri komisyon toplantıları. Cuma günü saat 14'te kapanış toplantısı yapacağız. Şu andaki gündem maddelerimiz bitti.
Gündem dışı söz alabiliriz herhalde, değil mi?
Buyurun, buyurun.
Öncelikle hayırlı olsun almış olduğumuz kararlar diyelim. Şimdi Sayın Başkanım zaten devamlı gündemde olan Yine aynı mevzuyu açacağım ama geçen ayki mecliste satışlar olacağına dair ve ondan sonraki süreçte de işçi alacaklarıyla ilgili bir çalışma olacağını söylenmişti. Bununla ilgili bir çalışma oldu mu? Bir, bunun hakkında bir bilgi almak istiyorum. İkincisi, hem büyük şehirde de gündeme gelmişti hem de Alaçam ilçesinde ağaç kesimi ilgili ciddi bir şekilde belediyeye serzenişte bulunmuştu. O dönemde o bölgedeki meclis üyesi arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi dikkat ettim, Çakırlar Korusu'nda da ciddi bir şekilde bir ağaç kesimi oluştu. Bununla ilgili bu ağaçların niye kesildiğini, ne amaçla kesildiğini eğer bana bir bilgi verebilirlerse sevinirim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hani başkanıma da söyledim. Bu gruplarda bizim bir açıklamalar yavaş yavaş onlara gidecek. Sonuçlandıkça da sizlere bilgi verecek. Bu çalışmalar devam ediyor.
Satışlar sonuçlanmadı mı yani? Herhangi bir...
Daha sonra daha şimdi abi şunu söyleyeyim. Devir yapılmadıktan sonra ben sonuçlandı diyemem. Anlatabildim mi? Yani bu kesinleşmeden bir şey de konu konuşmak şu anda şey değil ama son sürat her şeyle beraber var gücüyle çalışılıyor. Bunu da bilmiş olun diye söyleyelim.
O zaman şöyle diyebiliriz. Yıl sonuna kadar büyük bir ihtimal çalışan personelimize
Yani belki 10 güne sonuçlanır, belki bir aya sonuçlanır, belki 15 güne sonuçlanır. Yani şu süreci tam olarak bilemediğim için yani ben yapacak olsam derim ki sana bugüne bitiriyorum, onu diyemem. Oradan teklifleri geleceği için. İkincisi Çakırlar konusunda bizim bir tane ağaç kesme gibi bir şansımız yok. Burası tamamen milli parklarla ilgili. Milli parklar geliyor, orman ile beraber şey ağaçlarının onların kesimi bizzat onlar tarafından yapılıyor. Bizim hiçbir alakası yok. Milli parklar da ormanla ilgili olan kısım.
Başkanım şöyle diyelim, yani Çakırlar Korusu bize orman tarafından kiralanmış vaziyette.
Yani ama oradaki
Malik değiliz, oradaki ağaçların kesimi olduğu gibi orman yaban hayatı park genel müdürlüğü'nün ötesinde.
evet, yani o tamamen onların şeyinde seyrekleştirme, önünü tamamlanmış ya da şey kısımlarını onlar karar verip onlar alıyorlar. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Yani aynı Korupark'ta da seyrekleştirmeler var. Onlar tamamen ormanla ilgili kısımlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben bir de şeyi hatırlatmak istedim. Aslında baştan girerken kısımlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben bir de şeyi hatırlatmak istedim. Aslında baştan girerken onu söyleyecektim. Tabii Nisan ayından bu tarafa Grup Başkan Vekilimizi yürüten Hasan İpek kendi isteğiyle Grup Başkan Vekilliğinden ayrıldı. Nakif Yılmaz Grup Başkan Vekilimiz olarak seçilmiştir. Hasan Bey'e emekleri için teşekkür ediyoruz. Her şey için birlikte çalışacağız. Yine birlikteyiz. Nakif Bey'e de görevinde başarılar diyorum. Buyurun Nakif Bey.
Teşekkür ederim sevgili başkanım. Arkadaşlar, öncelikle Hasan abiye çok teşekkür ediyorum. Böyle Büyükşehir'de Atilla abiyle ikisinin görevleri çok. Bilen arkadaşlarım buradalar. Orada mücadelesiyle birlikte yapacağız. Ben iyi şeyleri hep beraber becereceğimize yürekten inanıyorum. Konunun dışında da birkaç bir şey söylemek istiyorum sevgili başkanım. Ahmet arkadaşımız söyledi. Uzun süredir bizim Atakum'a karşı sorumluluğumuz bir Atakum halkı, iki çalışanlarımız. Öncelik bunlarda. Bunlarla ilgili köy tüzel kişiliğinden kalan yerlerimiz var. Belediye başkanımız uğraşıyor. Kolay değil. Ama bir süre istemiştik. Bu süre de artık sonlarına geldik. Bundan sonra güzel günler bizim olacak. Ben yarın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü de kutlamak istiyorum bu vesileyle. Artı Atakum'da yaşayan bir kızımız var. Şuheda Erkoç. Türkiye Mankenler Kraliçesi.
Arayacağım ben sana.
7'sinde Çin'de yapılacak yarışmaya katıldı. Şu an Çin'de. Atakum Belediyesi'nin bir flamasını verdik eline giderken. Babası tanıdığım için. Ben bu kızımıza buradaki Dünya Mankenler Kraliçesi yarışmasında başarılar diliyorum. Atakum'u da en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Olmadığına göre Cuma günü saat 14'te toplanmak üzere hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Katılımınız için de hepinize teşekkür ederim.
Telefonuna bakar mısın? Telefon.